Ümit Özdağ'a gidelim. Ümit Özdağ bu görüşmenin saatler öncesinde, belki sekiz on saat öncesinde sürpriz bir açıklama yaptı. Yani soğuk olduğunu biliyoruz Meral Akşener'e karşı. Mesafeli olduğunu da biliyoruz. Ve Ümit Özdağ'ın Meral Akşener'e güvenmediğini de biliyoruz. Bir anda ne olduysa oldu. Ümit Özdağ'ın Meral Akşener sevgisi kabardı.
otuz bir Mart yaklaşırken muhalefette ittifak arayışları arttı. Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ'dan sürpriz bir hamle geldi. İYİ Parti lideri Meral Akşener'e ittifak çağrısı yaptı Özdağ.
Hayatımda yaptığım en kötü iş Meral Akşener'le parti kurmak oldu arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum.
Çok değil, on dokuz Kasım'da seçmenden böyle özür dileyen Özdağ, mesajını Akşener'in C H P lideri Özgür Özel'le görüşmesinin öncesinde sosyal medyadan verdi.
Bir daha İYİ Parti'ye gönül vermiş samimi Türk milliyetçilerini, Atatürkçüleri, vatanseverleri H D P ile ittifak içerisine sürüklemeyin. Ancak onları Cumhur İttifakı karşısında da çaresizliğe de sürüklemeyin. Gelin bazı önemli noktalardaki anlaşmazlıklarımızı sonra çözülmek veya çözülmemek üzere erteleyelim.
Ben Akşener'e ihanet etmedim ama Akşener bana ihanet etti.
Daha önce Akşener'i ihanet etmekle itham eden Özdağ bu defa aynı isme Akşener'e ittifak önerdi.
Size bu teklifi İYİ Parti'nin parti içi tartışmalarının yatışmasından sonra uygun bir ortamda iletmeyi düşünüyorduk. Ancak C H P'nin ziyareti ve size yönelik belirli grupların baskısını bildiğimiz için bu ziyaret öncesinde öyle kapalı kapılar ardında değil, bütün Türk milletinin önünde Atatürk çizgisinde Türk Milliyetçiliği İttifakı öneriyoruz.
Bu muhalefet değiştirmeden bu iktidar iktidarda kalmaya devam eder.
Şimdi birazdan İstanbul haberi de var. Murat Bey, İstanbul'da bulunan bir milyon Vanlı. bir milyon Vanlı var mıdır ya İstanbul'da? Sivaslı olabilir de Vanlı olacağını tahmin etmiyorum. Ekrem İmamoğlu'nu destekliyoruz diye mesaj atmış. Siz kimi destekliyorsunuz diye mesaj atabilirsiniz. Gözüm ilişti de bir milyon Vanlı yoktur. Yapmayın bu kadar. Şimdi e, siyasetçileri izliyorsunuz değil mi? Yani birbirleri hakkında olmadık sözler söyleyen, birbirleri hakkında sert eleştirilerde ya bunlar artık yüz yüze bakamaz dediğiniz kişiler bir araya gelebiliyor. Bunun en somut örneği Erdoğan'la Devlet Bahçeli'nin bir araya gelmesi gibi. Şimdi Ümit Özdağ, Meral Akşener hem ihanet diyor hem sevmediğinden bahsediyor. Hayatımda yaptığım en yanlış işti diyor ve onlar da bir araya gelebiliyor. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili onu söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi bu sözü söylüyor. Onlar bir araya gelebiliyor. Ama bakın dokunun uyabileceği partilerle yol alın. Yoksa yoksa eğer uyabilecek, dokunun uyabileceği parti yapmayın arkadaş. En azından derler ki sizin için kaybetti ama dik duruyordu ya. Prensipleri vardı. Helal olsun bu insana derler. Öyle denilmek mi istiyorsunuz yoksa rüzgara göre bir böyle savrulmak, bir böyle savrulmak, bir öne gitmek, bir böyle omurgasız mı anılmak istiyorsunuz? Siyasette omurga bence çok çok önemli. Bugünkü